Gel çocuğum. Havat ablaya geldik biz. Çay kahvesinden içeceğiz. Ay, ne? Garson. Garson.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Hmm, çay.
Çay.
Çocuğumuz da dondurma ister.
Çocuğunuz da dondurma ister. Siz de dondurma mı alırsınız? Dondurma. Limonata ister misiniz?
Baba.
Limonata. Peki. Hemen getiriyorum hanımefendi.
Baba veriyor.
Buyurun efendim limonatalarınız. Buyurun efendim, bu da sizin. Buyurun. Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz. Harikalı olsun.
Ben
Buradan kalkalım, alışverişe gidelim hadi. Bunun fiyatı kaç lira?
elli lira.
Hı, alabilir miyiz?
Tabii. Başka bakmak istediğiniz bir şey var mı?
Var. Lütfen bunu alayım.
Yardımcı olmamı istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Hmm, siz kendiniz bakacaksınız peki.
Hı. Bunu alırsam daha iyi olur. Hı.